Kıymetli izleyenler, OECD Eğitim ve Beceriler Başkanlığı Direktörü Sayın Andreas Schleicher bizimle birlikte olacaklar. Buyurun, söz sizde.
Eğitimin geleceğiyle ilgili birkaç fikrimi sizinle paylaşmak çok büyük bir onur benim için.
I must say, Turkey has been very impressive. If you look at our PISA rankings internationally, Turkey has been one of the fastest improvers in education.
Türkiye'de tabii ki Türkiye'deki PISA sonuçlarına baktığımız zaman dünyadaki en hızlı eğitimde gelişen ülkelerden biri olduğunu görüyoruz. Ama yine de daha çok alınacak yol var. Tabii ki zorluklar da yükseliyor eğitim konusunda. Daha sonra iş dünyasında da eğitimler var. İşleri, bilgisayarlar devralıyor. Şirketler, geleceğin şirketleri daha çok dijital platformlar üzerinde olacak ve daha az kişiyle işlerini yürütme yönüne gidecekler ve tabii ki bunun çok büyük bir ekonomik ayak izi olacak ve tabii ki tüketiciyle müşteri arasındaki çizgilerin giderek bulanıklaştığı bir ortamlarda olacağız. Tabii ki burada yetişkin becerilerinin değerlendirmesi bize otomasyonun bu yatay çizgide ne kadar büyük bir risk olduğunu görüyorsunuz beceriler konusunda, iş pazarlarında, iş gücü pazarlarında. Ve görüyorsunuz bir noktada becerisi olmayanların, daha az olanların işleri daha büyük tehlikede. Şimdi iş dünyasından tekrar eğitime dönelim. Burada tabii ki 15 yaşındaki çocuklara hayatta ne yapmak istediklerini soruyoruz. Ya 30, 40, bazen 50, %50'si gençlerin tabii ki dezavantajlı gruplardan olduğunu da görüyoruz. Ve bunların mezun olduğunda artık var olmayacak işlere hazırlandığını, eğitildiğini görüyorsunuz. Ve pek çok kişinin iş dünyasıyla ilgili pek bir öngörüsü olamadığı ve gelecek için değil geçmiş için endeksli bir eğitim sisteminde olduğumuzu görüyoruz. Tabii ki rutin işlerin giderek yok olduğu ve eğitilmesi ve değerlendirilmesi kolay olan işler, dijitalize edilmesi de kolay olan işlerdir. Ve tabii ki bilgisayarın giderek yükselmesi, bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman iş dünyasının geleceği, iş gücünün geleceği ne olacak görebiliyoruz. Ama bundan korkmamak gerekiyor. Özellikle iş yerlerinde insanların becerilerini kullanma konusunda giderek daha iyi hale geleceğini düşünüyorum. Çünkü teknoloji yoğunluklu iş yerlerinde meslektaşlarınızdan daha çok şey öğreniyorsunuz, daha çok gündemi takip ediyorsunuz, becerilerinizi daha güncel tutuyorsunuz ve işleri yapmayı öğreniyorduk eskiden. Şimdi ise yeni işimiz öğrenmek, böyle düşünün. Şimdi tabii ki daha yaşlı nesillere baktığımız zaman 55-65 yaşında yaklaşık baktığımız zaman Çalışanların 5'te biri ancak dijital dünya için gerekli becerilere sahip. Tabii ki yarınki bu nesiller çok daha fazla şeyler bilecekler bu konuda. 25-34 yaş arasındaki gençlerin görüyorsunuz burada Finlandiya'dan itibaren farklı ülkelere göre bu becerilere sahip olma oranlarını Amerika'da bakın bu noktada artık çok iyi bir noktada olmadığını görüyorsunuz. Çünkü genç nüfuslar Singapur gibi ülkelerde daha çok bu yönlere doğru gelişti. Finlandiya'da bakın Türkiye'de de dijital dünyadaki sorun çözme becerilerini öğrenme konusunda çok atması gereken adımlar var. Bu noktada bizim eğitim sistemlerimizin kendini düzeltmesi gerekiyor. Bazıları bunu teknolojiyle eğitim arasında bir yarış olarak niteliyor. Endüstriyel devrimden sonra teknoloji ya da eğitim çok büyük bir fark yaratmıyordu öncesinde ama sonrasında teknoloji insanların becerilerinin önüne geçti. Ve bu noktada sosyal sancılar yaşanmaya başladı. Ama tabii ki bizler okulları oluşturduğumuzda ekonomiyi iyileştirmek için ve daha refah nesiller yaratmak için bu yola çıkmıştık. Ama şimdi bu sanayi devriminden daha farklı bir devrimin tekrar devreye girmekte olduğunu görüyoruz ve insanların becerilerinin yeniden değişmesi gerekiyor. Ve Türk üniversitelerinden mezun çocukların iyi bir iş bulma konusunda zorlandığı bir döneme giriyoruz ve Türk işverenlerin de tam tersine gerekli becerilere sahip insanları bulamıyoruz dediği bir döneme giriyoruz. Peki şimdi nasıl yapacağız da insanları yine teknolojinin ötesine geçirebileceğiz? Bu yeni döneme uydurabileceğiz? Tabii burada sadece artık insanlara bir şey öğretmek değil söz konusu olan, iyi bir yön bulabilmesini, kendi yönünü bulabilmesini sağlayacak bir beceri vermek ve çünkü çok belirsiz bir dünyaya doğru gidiyor. Bu dünyada tabii ki bilgi her zaman önemli olacak ama sadece bilginin içeriği değil artık önemli olan, artık bir anlayış gerekiyor. Farklı dalların hepsinin bir anlayışı, sadece fizik ve kimya değil ama bir bilim adamı gibi düşünebilme becerisi, bir deneyi tasarlayabilme becerisi ve bilimsel olarak değeri olan soruları sorabilecek beceriye sahip misiniz? Ya da bir tarihçi gibi düşünebiliyor musunuz? Yani sadece isimleri, yerleri bilmek, ezberlemek değil, bir topluluğun kendi hikayesi nasıl oluştu, nasıl gelişti ve bu noktada bazen içerik değiştiğini, bağlam değiştirdiğini, nasıl bunun değiştirdiğini anlayabilir misiniz? İşte şu anda bugün dünyanın ihtiyacı olan anlayış bu. Yani artık modern dünyada sadece bildiğiniz şeylerden dolayı size kıymet vermiyor. Çünkü pek çok kişi bunu biliyor. Modern dünyada Bildiğinizde neler yapabildiğinize göre değer kazanıyorsunuz. Beceriler burada devreye giriyor. Yani burada sadece bilişsel beceriler, yani yaratıcılık gibi, yaratıcı düşünme gibi değil. Aynı zamanda sosyal ve duygusal beceriler de çok önem kazanıyor. Empati gibi, cesaret gibi, merak gibi, liderlik gibi. Bunlar çok çok önemli bir hale geliyor. Size bir örnek vereyim mesela bu konuda. Son PISA testimizde ve öğrencilerin büyüme anlayışını değerlendirdik. Yataycıda. Sağ tarafta kendi öğrenme süreçlerine sahip çıkan, çabaya, çok çalışmaya inanan öğrencileri görüyorsunuz. Sol tarafta ise öğrencilerin yani şöyle ya da böyle olup yani başarı sadece benim doğduğum zekaya ait bir şeydir diye düşünen ülkeleri görüyorsunuz. Yani dolayısıyla çünkü bu ülkelerde çocuklar öğrenmeye büyük bir çaba harcamıyorlar. Mesela Estonya gibi bir ülkede bu öğrenme çıktısını birinci olan, bakın bakış açısı bu. Ve diğer taraftansa bu öğrenme becerileri konusunda çok yol alması gereken ülkelerde öğrenmenin ve başarının sadece zekayla bağlantı olduğunu sanan ülkeler. Türkiye ise tam ortalarda bir yerde, çok fazla sayıda öğrenci hala eğitim değişebilecek bir şey değildir diye düşünen bir grup var. Bu tabii sadece PISA sonuçları için geçerli olan bir şey değil. Ve bu noktada tabii ki büyümeye yönelik ve değişime yönelik bir bakış açısı olanlar başarısızlıktan daha az etkilenip değişebilecek ve dönüşebilecek olanlar, daha yaratıcı olanlar, daha hayal gücü yüksek olanlara bir yer açmak gerekir. Onların deney yapabilmesini sağlamak lazım. Risk almalarını sağlamak lazım ama risk alırlarsa hata yapacaklardır. Ve hata yaparlarsa bizim sistemlerimiz bu hatalardan öğrenmesini sağlayacak bir yapıda değilse o zaman öğrencilerimiz yaratıcı olamayacaktır. Buradaki görüyorsunuz bu bakış açısı ve eğitimin çerçevesi ne kadar önemli. Peki geleceğe bakalım. Şu anda tabii ki bütün dikkatimiz pandemiye dönük ama gelecekte başka sürprizler bizi bekliyor. Küresel ısınma bütün hayatımızı değiştirecek. Yapay zeka bizi, hayatımızı, biz insan olmak ne demek üzerinde düşünmeye zorlayacak ve çok farklı trendler eğitimin geleceğini şekillendirecek. Tabii ki bu senaryolardan bir tanesi de şu andaki eğitim sistemleri değişecek, dönüşecek, ilerleyecek.
Yani bu belki de dijitalizasyonun baskısı altında parçalanacak da olabilir bu. Ya da başka bir senaryoya göre insanlar belki daha dijital çözümler aramaya başlayacak, farklı farklı yapılara gidecek. Şu anda bile yapay zeka yepyeni bir öğrenme deneyimi oluşturabilecek noktaya geldi. Yani bilgisayarda bir matematik çalışırken bilgisayar sizin nasıl çalıştığınızı üzerinde çalışıyor ve sizin deneyiminizi çok daha interaktif, çok daha karşılıklı bir hale getirebiliyor. Teknoloji değerlendirmeleri ve sınavları da tamamen değiştiriyor. Ölçme ve değerlendirmeyi daha önce yapamadığımız kapsamlara çıkarabiliyoruz. Ve farklı öğrencilerin farklı öğrenme biçimlerini şimdiye kadar olmadığı kadar yoğun ölçebiliyoruz. Tabii ki PISA sonuçlarına baktığımız zaman teknolojilerin negatif olarak bağlantılı olduğunu görüyoruz öğrenmeyle ilgili. Ama 21. yüzyılın teknolojisi var ama 21. yüzyılın pedagojisi ne 19. yüzyılın okul yapısında uygulayamayız. İkisi birbirine uyumlu değil. O yüzden toplumların yapısında hem bilişsel hem sosyal hem duygusal destek fonksiyonlarını devreye alabilmesi gerekiyor çocuklar için. Ama bu senaryoların oluşabilmesi için okullarımızdaki kapasiteyi arttırmamız gerekiyor. Ve görüyorsunuz Türkiye aslında tek başına değil, yalnız değil bu noktada. Pek çok ülkede okullardaki organizasyon yetersiz kalıyor. Hollanda'ya baktığınız zaman okullarda bakıyorsunuz öğretmenler tarafından okullarda 10 okuldan 9'unda bu noktada ortak bir karar alınabiliyor. Türkiye'de ise 10 okuldan bir 10 vakadan birinde daha çok bakanlık tarafından yaz döneminde genel anlamda alınıyor. Ama bu noktada belki bir gün hepimiz yola çıktıkça öğreneceğiz, yaptıkça öğreneceğiz. Bazen belki de öyle bir düzen olacak ki okulda daha az şey öğreneceğiz, daha çok iş yerinde öğreneceğiz. Ama bu eğitim ortamını iş yerine taşıdığımız zaman bunun parasını nasıl çıkaracağız? Nasıl bir fonlaması olacak? Standartları nasıl belirteceğiz? Dijital dünyada öğrenmeyi nasıl değerlendireceğiz? Tabii ki şu anda insanlara dereceler veriyor, diplomalar vermesi için üniversitelere güveniyoruz. Peki bu değişirse her gün evde, iş yerinde yaptığımız öğrenmeye nasıl sertifika vereceğiz? Nasıl? Belki de mikro dereceler, mikro diplomalar, bunlar gelecek olacak. Belki de üniversitelerin monopolisinin bu noktada tekelini azaltarak daha çok insanların öğrenme süreçlerini farklı noktalara getireceğiz. Büyük sorular bunlar. Benim şu anda bir cevabım yok. Sadece bunların üzerine düşünmemiz gerekiyor. Ve bunların Hayatın her aşamasına yayılan bir süreç olduğunu, hayatta sürekli öğrenme noktasına geldiğimizi farkına varmamız gerekiyor. Çünkü firma dışındaki çocuklar için mesela işsizler var ve bu noktada ya da işleri kaybetme riski yüksek olan insanlar, bu ve mesela kamyon sürücüleri, bu kamyon sürücülerinin mesela kendi işleri, yani bunları geleceğe nasıl hazırlayacağız? Bugün değil, yani yarın işsiz kalmadan bunu nasıl yapacağız? İş değiştirmek isteyen insanları nasıl bunlara destek olacağız? Tabii ki aynı zamanda yönetişimle ilgili zorluklar da var. Yeni iş biçimleri var, yaşlanan toplumlar var. Bu noktada daha çok sosyal refah konusunda harcamalar yapmamız gerekiyor. Bilginin geriye doğru gelişmesi, kontrolün kaybolması demek. Bunlar nasıl? Yani en son tabii şunu söylemek istiyorum, en önemli olarak geleceğe nasıl yatırım yapacağız? Çünkü global eğitimdeki yatırımlar çok az daha henüz. Bugün 2014'teki rakamı görüyorsunuz, 2018'i görüyorsunuz. Bazı ülkeler buna uyandı ama daha dünyanın geri kalanı yarının zorluklarının daha farkında bile değil. Yani yarın neye benzeyecek, gelecek neye benzeyecek bilmiyoruz ama alternatif senaryoları düşünmeye başlamamız gerekiyor. Ve bunun üzerinde düşünebilirsek gelecek için daha hazırlıklı olabiliriz. Çünkü bu gelecek mutlaka gelecek. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.